Bismillahirrahmanirrahim. Tek yol İslam'dır. Yani Rabbimizin bize lütfettiği ömür dediğimiz şu dünya serüvenimiz, evet, Allah'a kul olma sınavından geçmedir ve bu sınavda hayatımızın tüm boyutları, yani bütün gidişatımız, evet, Rabbimizin emrettiği şekilde sırat-ı müstakim üzerine olmak durumundadır. Ama bugün maalesef insanlığa ve onun içinde de ben Muhammed ümmetindenim diyerek Müslüman olduğunu ifade eden yığınların yaşayışına ve o hayatın arkasındaki anlayışlarına bakarsak, onlar dini sadece belli ibadetlerden ibaret gören bir inancı yansıtmaktadırlar. Ve onlara göre ibadetlerde yol Allah'ın belirlediği, Hazreti Resulullah'ın örnek olduğu sırat-ı müstakimdir. Ama ticaretteki yolları, toplum hayatındaki yolları, eğitim öğretim hususundaki yolları, siyasetteki yolları, yargıdaki anlaşmazlıklardaki yolları, savaşlardaki, barışlardaki, dostluklardaki, düşmanlıklardaki yolları ayrı yoldur. İşte imana girerken öncelikle Elmalı merhumun işaret ettiği gibi bu şüphelerden kurtulmak ve hepsine la demek durumundayız. La ilahe illallah'ın manası budur. Önce de hatırlattık. Allah'ın birliğine inanmanın şartı küfürden tövbe etmektir. Küfürle ilişkiyi kesmektir. Küfür olan inançlardan, anlayışlardan, tavırlardan, sözlerden uzak kalmaktır. Sırt dönmektir onlara. Evet, bu ise tağutları tanımamaya, azmeylemeye bağlıdır ki tağut Evvela şeytandır. Allah'ın hükümlerini kabul etmeyen, o hükümlere göre hareket etmeyi reddeden, tağutun anlamı bu. Evet, tağut öncelikle şeytandır. Sonra onun izinde giden her insandır, her toplumdur, her anlayıştır, her sistemdir, her hayat şeklidir. İşte mümin öncelikle şüpheden, tereddütten uzak bir tasdike sahip olmak gerekir ki La ilahe illallah derken bunu gerçekleştirmektedir. Bakınız, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir gün sahabe-i kiramla otururken Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh naklediyor. Efendimiz diyor, önümüze şöyle kalın, düz bir çizgi çizdi. Sonra da onun sağına ve soluna değişik çizgiler çizdi. Vaktimiz doldu. İnşallah bundan sonraki sohbette hadisi şerifi paylaşmaya devam edeceğiz.